Merhaba arkadaşlar, herkese selamlar. Şimdi bugün hava güzel. Ben de biraz dışarıda bahçede oturayım, hem şu işleri halledeyim diye. Bugünkü işimiz skeyin üzerine yapacağımız dümen palasının milinin yataklanacağı metal parçaları hazırlamak. Tam metal de diyemeyiz, kompozit parçaları diyelim. Şimdi öncelikle şu şekilde üç milimetre kalınlığında galvaniz saçlar kestirdim. Şurada bir tane büyük delik, burada yedi tane de küçük deliği olan. Şu küçük deliklerin içi şu hizadan şu tarafı skeyin içinde kalacak. Buradan civatalarla trifon başlığı, yani trifon vida diyorlar onlara. Ağaç vidaları, kalın diş ama civata başlı. Onları epoksi ile beraber bu deliklerden bunları yapıya tutturmak için kullanacağız. Şu büyük deliğin olduğu kısımda skeyin arka tarafında dışarıda kalacak. Dümen palası da bunun içine girecek. Aynı şekilde, şu şekilde yuva olacak dümen palasında. Buraya girecek ve yukarıdan da bir mil dümen palasının içinden geçecek. Dolayısıyla burada dümen palası rahat rahat çalışabilecek. Skeyin üzerinde üç tane yataklama olacak. Bir en altta, ikincisi tam ortada, bir de en üstte omurga kısmında üç yerden yataklanmış olacak dümen palası. Şimdi peki bu saçları niye, nasıl hazırlıyoruz? Nasıl olacak bu iş? Şimdi en üstteki omurganın içinde olan yataklar belli zaten. Omurganın içi delinerek oraya sarıdan, pirinç malzemeden yataklar yapılacak. Bunların içine de sarıdan, pirinçten yataklar konacak. Mil o sarı pirinç malzemenin içinde çalışacak. Mil krom olacak. Yataklar değiştirilebilir, sarı malzemeden olacak. Dolayısıyla zaman içinde sekiz on yıl, yirmi yıl, otuz yıl artık neyse aşındığında yataklar, yatak aşınacak. Dolayısıyla o yatak çıkacak buradan, yenisi yapılıp tornada konulacak. Çok basit yataklar, dünyanın her yerinde herhangi bir tornacıya yaptırabileceğiniz yataklar. Zaten bir sette ben yedek olarak yaptıracağım. Teknede tutacağım. Küçücük malzemeler, yani üç tane yatak bir elinizle bir avuç içinize anca dolduracak. Dolayısıyla çok yerde kaplamayacak da bir şey. Şimdi niye bunları galvaniz yaptırıyorum?
Arı geldi, kahveme ortak oluyor. <laughs> Neyse. Niye galvaniz yaptırıyorum, krom değil? Çünkü arkadaşlar bunlar şu kısım özellikle ana yapının içinde kalacak. Dolayısıyla teknede kullandığımız bir metal havayla teması, suyla teması tamamen kesilecekse, yapının içinde kalacaksa onu galvaniz metalden, galvaniz saçtan yapıyoruz. Havayla suyla temas eden açık bir yerde kullanıyorsak da krom yapıyoruz. Kromun öyle bir özelliği var. Havayla suyla bir şekilde açık alanda olması gerekiyor. Kapalı yerde krom kromluğunu yapamıyor. E peki bunun ucu ama dışarıda kalacak. E nasıl olacak? Bunun yarısını galvaniz, yarısını krom yapma şansımız yok. O zaman şöyle bir yöntem buluyorum. Bunu plakalar halinde üst üste katmanlardan oluşturmak. Teknede bu yöntemi hemen hemen her yerde kullanıyoruz. Bu ne sağlıyor? Araya elyaf koyuyoruz. Şimdi elyaf her iki yüzeyine de elyaf konduğunda ve yan kısımları da epoksi ile kapatıldığında bu galvaniz saç tamamen bir mühürlenmiş gibi oluyor. İkincisi, yani korozyon direncini arttırmış oluyoruz elyafla bunu kaplayarak. İkincisi, plakalar bu şekilde üst üste gelip aralarına elyaf konduğunda mukavemetini kat be kat arttırmış oluyoruz. Tamam, iki ana nedenden dolayı biz bu plakaları elyaf kaplıyoruz. Elyaf da bu tekneye sargılarda kullandığımız dört yüz ellilik elyaf, örgü elyaf kullandık. Ondan artan parçalarla şu an bunu yapıyorum. Ara ara bulut var, geliyor, ara ara güneş çıkıyor. Tabii Kasım ayında bu kadar bile güneşi bulmak büyük şans aslında. Peki bunlardan şu an on iki tane var. altı tanesi bir yatağı oluşturacak. Skeğin tam ortasındaki yatak. altı tanesi de skeğin en altındaki yataklamayı yapacak. Aradaki elyaflarla beraber iki buçuk milimden biraz daha, iki buçuk santimden biraz daha kalın bir yapı oluşacak. Her bir yatakta neredeyse üç santime yakın bir kalınlık söz konusu olacak. Peki Murat, hiç uğraşma bunları üst üste aralarına elyaf koyarak presle. Öyle olmuyor. Bunları tek tek elyaf kaplayıp kenarlarını, elyafını önce tam kurumadan maket bıçağıyla şöyle kesiyorum. Ondan sonra küçük taşla maket yapımında kullanılan, durun onları da göstereyim ben size.
Farklı şekillerde taşlar var. Mesela şu şekilde konik olanları var. Mesela şöyle silindirik olanları var. Bunu şarjlı matkabın ucuna takıyorsun. Biraz daha küçük olanları var. Şöyle daha minik olanı var. Bunları şarjlı matkabın ucuna takıyoruz. Ondan sonra şu maket bıçağıyla al, kabasını aldığımız elyafı şöyle bir güzel tıraşlıyoruz. Pürüzsüz bir yüzey oluşturuyoruz. Hem iç kısmını hem etrafını. Şu küçük delikleri de önce matkapla bir açıyoruz. Bir matkap deliği açıyorum buna. Elyafa. Ondan sonra şöyle konik bir taşı bu matkap deliğini büyütmekte tam e, saç parçaya sıfıra sıfır elyafı pürüzsüz bir halde çıkarmaya, bu delikleri oluşturmaya halletmiş oluyoruz bu şekilde. Oluşturmuş oluyoruz. Şimdi bunların her bir plakayı bu şekilde bir yüzünü kapladıktan sonra elyaflı yüzey elyafsız yüzeyle temas edecek şekilde bunları altı taneyi bir arada epoksiyle yapıştırıp güzelce presleyip sıkacağım. Ve bu şekilde iki tane skeyin içine gömeceğim yataklama parçası olacak. Bunları bu şekilde biraz özenerek yapıyorum ki son derece yük binecek üzerine. Son derece zor şartlarda çalışacak bu parçalar. Hareketli bir parçalar olmamasına rağmen etrafından sürekli bir su akışı olacak. Tuzlu su akışı ve dümen milinin burada çalışması, her yönden bu parçalara yük bindirmesi söz konusu olacak. O yüzden bu işe biraz her işte <laughs> olduğu gibi özenerek yapıyoruz. Şimdi dün akşam bunları şöyle elyaflarını yapıştırdım. Bir gece geçti. Hafiften kurumaya başladılar. Kurudular ama tam yüzde yüz kürleşmediler. Dolayısıyla maket bıçağıyla ben şöyle etrafını artık açabiliyorum. Hatta şöyle beraber bir açalım. Şöyle dikkatlice. Masanın kenarına koyup yapıyorum normalde. Ama şimdi siz görün diye biraz şey yapıyorum. Şöyle yapayım biraz.
Dolayısıyla bu şekilde kabasını alınca, kesince ondan sonra taşla devam ettirmek çok da zor olmuyor. Evet. Böyle maket bıçağıyla kabasını alıyorum. Ondan sonra bakın şurada görüyorsunuz herhalde ufak tefek pütürler kalıyor. Onları da en son bir gün daha bekledikten sonra yarın şöyle bir taşla geçeceğim. Tamamen pırıl pırıl sıfıra sıfır çıkarmış olacağım. Durum bu. Şimdi öğlene kadar bunların kabasını keseceğim. Ondan sonra bunları bir kenara koyacağım. Bir gün daha iyice kürleşsinler. Yarın şu küçük delikleri açacağım ve taşlamasını, tesviyesini, etrafını, son tesviyesini yapıp bunları yarın altı tanesini bir parça oluşturacak şekilde, diğer altı tanesini de ikinci bir parçayı oluşturacak şekilde yapıştıracağım, presleyeceğim. Şimdi öğlene kadar bunların kaba maket bıçağıyla kesimini hallederim. Öğlen de şeye baş devam edeceğim. Zımpara işine. Bir yandan da macunun zımparası devam ediyor. O iş oldukça uzun, meşakkatli, sıkıcı, pis, tozlu, maskeyle çalışılması gereken, içeride sürekli tozu benim bulunduğum ortamdan uzaklaştıracak bir hava sirkülasyonu oluşturmak gerekiyor. Vesaire. Nereden baksanız sıkıcı, zor bir iş bu zımpara işi. Ama arada da böyle bazı işler oluyor. Onları da aradan çıkarmamız gerekiyor. Özellikle skeğin en altındaki parçayı tekneyi döndürmeden, çevirmeden takmam gerekiyor ki tekrar artık tekne döndükten sonra skek tam yerle sıfıra sıfır olacak neredeyse. O arada çalışmaktansa şimdi tersken rahat rahat çalışmak iyi. Dolayısıyla böyle ufak tefek ıvır zıvır işleri şimdi aradan çıkarmak gerekiyor. Montajı esnasında bir daha yerini de görmüş olacaksınız. Bunların montajını yaparken ayrıca tekrar bir video daha çekeceğim. Bunların yataklarını falan da şimdi tornaya da yaptıracağım. Bu dümen sistemi teknenin belki de en önemli, en kritik sistemlerinden biri. Yani yelkenimiz olsun, teknemiz su almıyorsa, yüzerliğini koruyorsa ve dümenimiz de varsa sıkıntı yok demektir. O yüzden dümen sistemi çok önemli. Özene bözene bu sistemi diğer sistemler gibi hakkıyla yapacağız. Videoyu seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.